Masumlar Apartmanı'nın incisi Farah Zeynep Abdullah diziden ayrılacağı yönünde çıkan iddialar üzerine ilk kez konuştu. Masumlar Apartmanı'nın yayınlanan son bölümünde Farah Zeynep Abdullah'ın olmayışı gündeme bomba gibi düşmüştü. Dizi takipçilerinin dikkatini çeken bu durum ünlü oyuncunun diziden ayrılacağı haberlerini de beraberinde getirdi. Dizide, Han ile tartışan İnci sonrasında çekip gitmişti ve yayınlanan son bölümünde yer almamıştı. Bu gelişmelerin ardından İnci'nin akıbeti merak konusu olmuştu. Oyuncu, Instagram hesabından hayranlarının sorularını yanıtladı. Farah Zeynep Abdullah, bir takipçisinden gelen, diziden ayrıldı diyorlar, sorusuna, kim diyor, cevabını verdi. Abdullah, böylelikle hakkında çıkan ayrılık haberlerini de yalanlamış oldu.